Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox çekiyoruz. Roblox ilk video. Bu videoda parkur yapacağız. Parkur olarak şunu yapacağız. Bunu kardeşimle. Bunu sonra bağlanıyoruz şimdi.
Sen bana bak.
Tamam.
Sen gidiyorsun.
Gir oyuna. Hemen arkadaşlar giriyoruz. Oldu mu?
Gidiyor.
Aha. Joinleyeceğiz arkadaşlar. Bu oyunu böyle oluyor bağlanma. Bilmiyorsanız. Bilenler vardır da. Yani.
O olsun diye arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlık oynamak istiyorsanız join'e basın.
Bilmeyenlere de söylüyoruz. Adı Roma.
Aynen. Roblox. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Şu an
Ben çıkıyorum.
bir dursaydın da.
Ben çünkü ayı yapıyor ayı.
Evet.
Görüyor seni.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunda en mantıklısı balon buluyorum ama zıplamak istiyorum.
O abi kız benim değişti. Nasıl değişti lan?
Evet arkadaşlar, sonraki video belki Roblox başka video olunca başka parkur oynayabiliriz. Sonra o parkur oynadıktan sonra Brookhaven oynarız.
Evet. Çok iyi değil mi bu arada?
Ay.
Abi ben artık seviyorum onu.
Sen zaten seviyordun. Düştüm. Hayır. Düştüm. Ben bunları da.
Babuş.
Lütfen.
Adam. Abi ben
Bana ne?
ne olur de.
Sen düştün. Sen beni bekledin mi?
Ne olur. Anne.
Düştüm ben.
O zaman ben de çıkar. Abi dur ne olur.
Ben en tepe. Daha ulaşamadık mı lan?
Abi arkandan gitmiyor. Yapmıyor. Siyah şeyler çıkıyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu video 10 dakika 15 dakika falan olur. Abartamayız. Şurayı kapatayım. Yani videoyu ilk önce kaç dakika olduğunu söyleyeyim de size.
Arkadaşlar bizde 1 milyon abone atı.
Yalan söyle. Ha evet atın. 1 milyona bakma da tek olur.
Sen Enes Batur musun?
Evet. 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 Ana! Lan düşüyor.
Evet arkadaşlar, çıktık.
Taş döndürüyorlar.
Şimdi araba alabiliyoruz arkadaşlar.
Ben hala diyorum. Ben seni değdireyim.
Hayır, benim senden daha çok param var. Nereye? Arkadaşlar şimdi biraz uçalım.
Abi ben ama
Şurada arabalar var, fark ettiyseniz şurada bak. Arkadaşlar.
ben biliyorum. Abi taklit dönsü mi sana?
Ama ben en pahalı olanı seçeceğim arkadaşlar.
Şuradan git abi, orada Ferrari arabalar var.
Biliyoruz Ferrari olduğunu. Biz de bu oyunu oynarız.
Abi taşlar var ya.
<gasps> Yanlış düğmeye bastım. Bana o da bırak kendini.
Ay vuracaklar bana. Bana onurma vuracaklar.
Arkadaşlar bak, burada ucuz olan araba var. 5000 liraya.
Ben alabiliyor muyum?
Yok. Bakayım, alamıyorum. Sonra ben Ferrari'yi alacağım arkadaşlar, 10.000. Bende 10.000 var. Görüyorsunuz yıldızlar.
Abi ben eskiden ben de zaten araba kaldı.
Aynen, eskiden bizde Ferrari vardı.
Evet. Anne video çekiyoruz. Merhaba da arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Robot çekiyor sen mi?
<laughs>
Ne dedi?
Tamam boş.
Abi vallahi. Abi dur.
Lan kalkamıyor.
Kalk.
Heh. Arkadaşlar burada yine paralı şey araba var. Bu da beyaz olanı.
O bende yok.
Az önceki arabayla aynı fiyat.
Alamam ben. Ama ben Ferrari aldım. Zaten bende vardı.
Ferrari bak arkadaşlar, orada da araba var.
O turuncu araba bende vardı. Yeşil de vardı.
Aynen, yeşil bende de var. Yeşil Ferrari var.
Ama alamıyordun değil mi?
Ben alabiliyorum Ferrari.
Ben gidiyorum oraya.
Hop.
Abi ben senden önce gittim.
Arkadaşlar bu da kaç binmiş? Bu da arkadaşlar evde ucuzu bu 3000 lira.
Arkadaşlar ben buradayım.
Bir dakika Eren, sen bunu alabiliyorsun. 3000 lira çok az arkadaşlar bu. Ben bundan 3 tane alabiliyorum.
Abi bak yanındayım.
Bir dakika. Ben bundan 3 tane alabiliyorum.
Da.
Biliyor musun?
Ha.
Şu arabadan sen bir tane alabiliyorsun. Ben 3 tane alabiliyorum. Şimdi Ferrari'yi göstereceğiz.
Abi ben seni beni takip et.
Arkadaşlar Ferrari'yi gösteriyoruz.
Ben önündeyim.
Bak. Bir dakika. Sadece bir dur. Gördüyor seni.
Lan.
Arkadaşlar bakın Ferrari.
Ben Ferrari'yi süreceğim.
Anlamazsın ki.
Alırım.
Lamborghini işte ya. Ferrari diyor.
Alırım lan. Bakalım.
Aldılar.
He, sende vardı, bende de vardı. Ben niye alabiliyorum?
Ha.
Alabilirim belki. Aha beni ala.
Aa, yeni araba gelmiş.
Eren benden para istedi.
Yeni araba gelmiş.
Eren benden para aldı biliyor musun?
Ha.
Ya ben o arabayı verirdim o parayı ya. O da verir. Bakayım kaç binmiş. 7000 lan, bu daha iyiymiş. La Eren yarışa var mısın?
Var.
Hadi.
Seni bekliyorum.
Çık lan çık. Çık, vuracağım sana.
Valla.
Param gitti oğlum. Dur. Şurada biraz aksesuar al.
Ana yıkıldım la.
Şurada biraz aksesuar al.
Yıkıldım baksana abi, yardım etsene.
Tamam tamam şurada bir şey yapacağım. İnmek nasıl? Çık.
Lan oğlum.
Çıktık. Tavşan kulak değil.
Şarjım bitmiyor benim.
Aa, şunu alalım. Şu güzel.
Aa,
Giy. Giydik. Bu neydi şimdi? Lan saçı görünmüyor ki.
abi. Aa, çevirdim araba. Ana.
Yok artık 100.000 lira.
Hı. Hı. Beni takip et.
Eren bana bak.
Ne? Aa!
Param gitmiyor lan.
Evet. Gitme. Ben de geliyorum.
Oha, param gitmiyorsa şunu da alabiliyor muyum o zaman?
Ben de gidiyorum. Ben de geliyorum diyor.
Giymesek.
Lan! Lan!
Alamıyoruz. Para etmiyor diyor. Bak. Arkadaşlar desenime bakın. Tavşan ne alaka oldu? Kılıç var arkamda.
Park edeceğim araba.
Hangisi benimki? Şu mu?
Duruyorum ben. Araba.
Ben kendimi geri aldım, yola çıkıyor.
Aa! Lan düştüm ya.
Düşse bir şey oluyor ki geri geliyor. Bunu Ferrari yere gel, geri veriyor zaten.
Ana. Aa.
Şurada geri veriyor. Aha şurada Lamborghini.
Dur.
Arkadaşlar bu arada bende bu Ferrari var ya, şu arabada var. Şu yerdeki.
Dur lan. Ben senin arabana bineceğim.
Buradaki arabada var bende.
Abi ben senin arabanı.
Dur var herhalde. Var mı? Bakayım bir, bedavaya alabiliyor mu?
Ben alırım.
Yok ya. Yok Eren.
Ben alırım.
Sen alabiliyorsun değil mi? Yok artık ya. Aha para gitti. Yok lan. Ya Eren, o bende de vardı ama.
Ben de vardı sen.
Bende yok muydu?
Abi bin hadi.
Lan Eren.
Lan. İtmesene.
Sen beni altımdan geçtin. Eren yarışı gelme bak.
Geçmedi. Gelmiyor.
Lamborghini var altında. Şu bende var mı?
Bu daha ya.
Şu. İnme. Geriye git. Çarpma.
Ben konuşuyorum. Sen de uzaklaşıyorsun.
Evet dur bakayım.
Evet.
Bu bende var mıydı?
Evet.
Çünkü bir tane araba vardı diye hatır.
Arabamı park edeceğim. Arabamı park.
Yokmuş ya.
Ne?
Nasıl ya? Bu araba bende yok muydu büyük? Yoktu herhalde.
Ne yeter?
Şu.
Değil. Yok. Bende de yok.
Tamam, şuna bakalım. Sadece Lamborghini mi varmış bende?
Oo.
Çünkü arkadaşlar Eren'in niye bu kadar arabası var? Çünkü o da çok hızlı çıkıyordu yukarı. Bu yok herhalde. Yok diye göster.
Ben böyle duracağım abi bak.
Aynen yok değil mi? Hadi.
Ben ticaret aldım. Abi para gidiyor bak. Altında veriyor.
Tamam.
Altında veriyor. 500 de var.
Bir kere şöyle deneyelim arkadaşlar.
Abi.
Ya 20 git.
O.
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Arkadaşlar bu video burada bitsin. Görüşürüz ve bay bay.